F/A 18C lot 20. DCS World'ün belki de en dikkat çeken, hatta belki de birçoğumuzun DCS World'le tanışmasına vesile olan ve tahminimce en çok kullanıcıya ulaşmış olan Clickable uçağı DLC'si. Tabi DCS World deyince pahalı DLC'lerden bahsediyoruz. Bu pahalı ve bir o kadar da güzel uçağı almaya değer mi? Ve bize neler sunuyor? Gelin hep beraber inceleyelim isterseniz. Öncelikle biraz F/A 18'den bahsetmek istiyorum. F/A 18 diyoruz fark ettiyseniz. Genelde NATO bazlı uçaklar, yani batı menşeli uçakları isimlendirirken F ön harfi kullanılır. Fighter'a ithafen, yani savaşçı özelliklerini ön plana çıkarmak için. Ancak burada dikkatimizi hemen ismiyle bile çekmeyi başarıyor F/A 18. Yanına bir A harfi daha eklendiğini görüyoruz. Bu A harfi de uçağın atak özelliğini vurgulamak için eklendiği söyleniyor. F/A 18'ler Amerika'nın öncelikle büyük donanmasının ihtiyaçlarını karşılamak için ortaya atılan bir projenin eseri olarak ortaya çıkıyorlar. Lot 20 Hornet modelinin en üst modernize edilmiş hali. Günümüzde ise Amerika Birleşik Devletleri uçak gemilerindeki F/A 18'lerin tamamını Super Hornet'larla değiştirmiş durumda. Yani artık F/A 18 Hornet'lar daha geri plandaki görevlere çekildiler. Ancak buna rağmen çoğu aviyonik ve combat özellikleri 3 aşağı 5 yukarı birbiriyle benzerlik gösterdiği aşikar. Bunun dışında F/A 18'ler gerçekten multi-role jet kavramının altını tam olarak dolduran jetler diyebilirim. Bu şu anlamda söylüyorum, multi-role jet dediğimiz zaman burada aslında anladığımız şey hem hava hava hem hava kara operasyonlar yapabilmesidir. Oysa F/A 18 bunun çok daha ötesinde görevler de icra edebiliyor. Ne gibi? Örneğin yakıt tanklarıyla bezediğiniz, donattığınız bir F/A 18'i diğer F/A 18'lere bir refueling uçağı olarak da kullanabiliyorsunuz. Yine yakın zamanda Amerika farklı podlarla güçlendirdiği F/A 18'leri sinyal karıştırıcı olarak kullanabiliyor.
Gelelim F/A 18'in DCS World macerasına. Steam üzerinden baktığımız zaman 1 Haziran 2018 gibi bir çıkış tarihi görüyoruz. Hemen hemen şu an için 2 seneye yaklaşan bir yolculuğu olmuş F/A 18'in. Yalnız buna rağmen hala Early Access, yani erken erişim olarak geçiyor. Neden erken erişim olarak geçiyor? Çünkü hala tamamlanmamış bir takım sistemleri mevcut. Ancak bu tamamlanmayan kısmı gerçekten artık iyice minimize edilmiş. Yani uçak %95 oranında neredeyse tamamlanmış diyebiliriz. Onun dışında kokpite baktığımız zaman kaplamaları gayet başarılı, eskitmeler gayet güzel kullanılmış. Oldukça gerçek ve dokulu bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Aydınlatma seçenekleri gayet başarılı, aydınlatması gayet yeterli. Kokpit aydınlatması ve gerçekten gece uçuşları da ayrıca keyifli oluyor. Sesler iyi diyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Gerçekten F-14'le uçtuğunuz zaman diğer uçakların hiçbirinin sesleri size yeteri kadar iyi gelmiyor açık konuşmak gerekirse. Ama DCS'in genel modülleri arasında baktığımız zaman sesleri de gayet başarılı buldum. Onun dışında söylediğim gibi Early Access olmasına rağmen pek çok sistemi gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Otopilotu, datalink'i, IFF'i, seyir sefer sistemleri, MFD'leri ve clickable olan çoğu sistemi gayet başarılı bir şekilde çalışıyor ve uçuşlarda herhangi bir zorluk yaşatmıyor. Yansımalar oldukça başarılı yine aynı şekilde. Gerçi DCS'in biliyorsunuz 2.5.6 ile güncellenen grafik motoruyla zaten görüntüler bir kat daha iyileşti, daha güzelleşti. Sanırım onun da etkisiyle olacak ki uçağın gerçekten hem iç görünümü hem dış görünümü oldukça tatmin edici. Uçak dediğim gibi pek çok kullanıcıya hitap ettiği için ve çok fazla tercih edildiği için üzerine bayağı bir çalışma yapılmış durumda ve pek çok kaplama, farklı kaplamalar bulabiliyorsunuz. Bu da uçuş keyfinizi arttıran bir özellik diyebilirim.
Tabii ki konumuz DCS World ve bir savaş uçağı olduğu zaman tabii ki combat becerisini de değerlendirmemiz gerekiyor. Uçak dediğim gibi Early Access sayılmasına rağmen çok fazla mühimmat modellenmiş. Neredeyse eksik kalmamış diyebilirim. Air to Ground misiller olsun, LGB'ler olsun, serbest düşüş bombalar olsun, roketler olsun, hava havalar olsun. İnanılmaz bir skalaya sahip mühimmatlar, çeşitliliğe sahip ve derinliğe sahip. Yani hem farklı tip mühimmatlar hem de bazı mühimmatların farklı versiyonlarını bulmak mümkün. Bunların tamamı neredeyse simüle edilmiş durumda ve rahatlıkla operasyonel olarak kullanılabiliyor. Yani uçak şu anda tam anlamıyla operasyonel sayabileceğimiz tarzda bir uçak. Operasyonel derken neyi kastediyoruz? Tabii ki uçağın modellenmesinin, yani aviyonik ve dinamiğinin olabildiğince bitmiş ve hazır olmasını ve mühimmatların da aynı şekilde hazır olmasını kastediyoruz. Yani bir operasyon, herhangi bir operasyon yapmaya karar verdiğiniz zaman mühimmat veya uçaktan kaynaklı bir sıkıntı yaşamamaktan bahsediyoruz. F/A 18'de bunu karşılıyor açık konuşmak gerekirse. Tabi F/A 18 dediğimiz zaman biliyorsunuz uçak gemisinden ayrılmaz ikili. Özellikle uçak gemisini atış yapılacak bölgeye, düşman bölgeye yakın bir yere koyarsanız 50 mil, 60 mil, 70 mil gibi bir mesafeye farklı görev tipleri için farklı mühimmatlarla tekrar tekrar sortiler düzenleyebilirsiniz ve bu da gerçekten çok büyük bir eğlence. Belki bir dezavantaj olarak sayabileceğimiz şey şu olabilir. Uçağın internal yakıt kapasitesi bir nebze düşük. Uçağın motorlarının gücünü de göz önünde bulundurduğumuz zaman özellikle yüklüyken uçağı yüksek irtifaya taşımakta bir nebze motorlar zorlanıyor veya fazla güç harcıyor diyeyim. Tabii bu harcadığı fazla gücü de yakıt harcayarak kapatmaya çalışıyor. Böyle olunca da biraz yakıt kapasitesi sıkıntı olabilir görevlerde. Ama ya refuel ile ya da external tanklar takarak, yakıt tankları takarak bu sorunun da önüne geçebilirsiniz. Uçağın mühimmat taşıma kapasitesi muazzam. Hava hava yüklediğiniz zaman muazzam bir hava hava misil alabiliyor. Hava kara mühimmat yüklediğiniz zaman yine çok sayıda hava kara mühimmat alabiliyor. Hatta hava kara mühimmatı çok sayıda yüklemenize rağmen yanına hava hava misiller de alabiliyorsunuz. Yani aynı anda iki farklı görevi de icra etmeniz mümkün. Tabii bu dediğim gibi bu misilleri veya hava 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 kara mühimmatları alırken mutlaka mesafe ve yakıt durumunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Ya yakında bir tanker olsun ya da uçak gemisinden fazla uzaklaşmayın derim.
Onun dışında SEAD görevi olsun, CAP görevi olsun, CAS görevi olsun. Yani her türlü göreve şu anda F-18 hazır. Hem mühimmat olarak hem sistem olarak. Onun için de uçuştan keyif alma anlamında sonuna kadar o gerçekçiliği ve keyfi yansıtıyor. Tabii bütün bu videoyu belki de çekme amacımız veya sizin izleme amacınız şu. Peki bu F/A 18 alınır mı? Tabii DCS World'deki yüksek DLC fiyatları göz önünde bulundurulunca bu kararı yine son olarak vermesi gereken kişi sizsiniz. Ama eğer amacınız bir simülasyon uçucusuysanız, gerçekçilik arıyorsanız ve alacağım uçak her türlü göreve hazır olsun diyorsanız şu videonun çekildiği dönemde, yani 2020'nin ortalarına doğru geldiğimiz şu günlerde F/A 18 DCS World'de en hazır ve sizi en memnun edecek uçaklardan biri diyebilirim. Multirole görevlerin tamamını sorunsuz bir şekilde yerine getirebilirsiniz. Uçak gemisinden de meydanlardan da rahatlıkla kalkış ve inişlerinizi yapabilirsiniz. Her türlü call ve refueling çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yani uçak her anlamda sizi memnun etmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ve ben eminim ki bu uçağı aldıktan sonra aldığınıza pişman olmayacaksınız. Tabii şu an için bunu konuşuyoruz dedik. Çünkü ileriye dönük DCS World'un pek çok planı var biliyorsunuz. Örneğin F-15E Strike Eagle projesi var. Yakın zamanda açıklanan Typhoon projesi var. Eurofighter projesi var. Ve hali hazırda yapım aşaması devam eden bir F-16 var. F-16'da şu anda eksikler çok fazla. Tabii bu ne zaman tamamlanır? Bu saydığım uçaklar ne zaman çıkar bilemiyorum. Ama beklemek istemiyorsanız ve bir an önce bu savaş simülasyonlarına giriş yapmak istiyorsanız F/A 18 biçilmiş kaftan diyebilirim. Ben açıkçası yakın zamanda aldım ve aldıktan sonra da hiç pişman olmadım ve gerçekten uçuşlarda tercih etmeye başladım. Çünkü dediğim gibi operasyonel anlamda hazır bir uçak olduğu için pek çok operasyonu F/A 18'de yerine getirebilecek düzeyde. Bu videomuzu böyle noktalayalım. Buna benzer elimdeki uçaklarla ilgili bir iki inceleme daha çekmeyi düşünüyorum kısmet olursa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer uçaklarla ilgili bilgi almak da istiyorsanız da takipte kalmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.